Hatay Emniyet Müdürlüğü görevlilerince kumar oynanması için yer ve imkan sağlama suçlarına yönelik yapılan çalışmalar kapsamında dört yolda faaliyet gösteren isimsiz bir iş yerinde mekanda sigara içildiği, alkol sunumunun olduğu ve masada bulunan iki şahsın kumar oynadıkları görülüp mekanın herhangi bir evrağının olmadığı tespit edilerek gerekli tutanak düzenlendi. Masadan toplam 683 iskambil kağıdı ile 400 TL para ele geçirildi. Kumar oynayan 5 kişiye toplam 46.235 TL idari para cezası uygulandı. İş yeri sahibi olduğunu beyan eden MA'ya kumar oynanması için yer ve mekan sağlamak suçundan adli işlem yapıldı. Hatay Emniyet Müdürlüğü görevlilerince 16.04.2025 tarihi saat 22.25'te E91 Belen istikametine doğru siyah renkli bir motosiklet sürücüsünün motosiklet üzerinde yatar vaziyette araç kullandığı, trafiği tehlikeye düşürdüğü görüntülerin sosyal medyaya ve haber sitelerine yansıması üzerine yapılan çalışmada bahse konu motosikletin sürücüsünün SD olduğu tespit edilip bahse konu şahsa 2918 sayılı kanun madde 66 akrobatik hareketler yapmak, 78 Taksim B kask kullanmamak ve 34 Taksim B muayene yaptırmamak maddelerinden toplam 7672 TL cezai işlem uygulanmış, motosiklet trafikten men edildi. Hatay Emniyet Müdürlüğü görevlilerince aranan şahısların yakalanmasına yönelik yapılan çalışmalar sonucunda İskenderun ilçesinde dolandırıcılık suçundan 4 yıl 2 ay hapis cezası bulunan YY, korku kaydı ve panik yaratabilecek tarzda silahla ateş etme suçundan 6 ay hapis cezası bulunan MK ve nafaka hükümlerine uymamak suçundan 3 ay hapis cezası bulunan HYY yakalanıp yapılan işlemlerin ardından adli mercilerce tutuklanarak cezaevine teslim edildi. Hatay Emniyet Müdürlüğü görevlilerince uyuşturucu imal ve ticaretine yönelik yapılan çalışmalar kapsamında 4 yolda durdurulan araçta yapılan aramada 49,50 gram metamfetamin ele geçirilip araçta bulunan AA ve BK isimli şahıslar hakkında uyuşturucu veya uyarıcı madde imal ve ticareti suçundan mevcutlu işlem yapılmak üzere gözaltına alınıp işlemlerin ardından her iki şahıs da çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Hatay Emniyet Müdürlüğü görevlilerince aranan şahısların yakalanmasına yönelik yapılan çalışmalar sonucunda İskenderun ilçesinde kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçundan 2 yıl 2 ay 20 gün hapis cezası bulunan SYÇ ile alkol veya uyuşturucu maddenin etkisi altındayken araç kullanma suçundan 4 ay 15 gün hapis cezası bulunan KY isimli şahıslar yakalanıp ve adli makamlarca tutuklanarak cezaevine gönderildi. Hatay Emniyet Müdürlüğü görevlilerince aranan şahısların yakalanmasına yönelik yapılan çalışmalar kapsamında Arsuz Şarkonak Mahallesi'nde hırsızlık ve mala zarar verme suçlarından arandığı tespit edilen ve 5 yıl 4 ay kesinleşmiş hapis cezası bulunan RR yakalanıp sevk edildiği adli makamlarca tutuklanarak cezaevine teslim edildi.
Hatay Emniyet Müdürlüğü görevlilerince aranan şahısların yakalanmasına yönelik yapılan çalışmalar sonucunda Arsuz Gözcüler Mahallesi'nde kullanmak için uyuşturucu veya uyarıcı madde satın almak, kabul etmek, bulundurmak ve kullanmak suçundan 1 yıl 8 ay kesinleşmiş hapis cezası bulunan SÖ yakalanıp mevcutlu olarak çıkarıldığı adli makamlarca tutuklanarak cezaevine teslim edildi. Hatay Emniyet Müdürlüğü görevlilerince aranan şahısların yakalanmasına yönelik yapılan çalışmalar sonucunda İskenderun ilçesinde kasten yaralama suçundan 10 ay hapis cezası bulunan AA, basit yaralama suçundan 6 ay hapis cezası bulunan ME, seyirden yasaklı kişilerin kanunda belirtilen şekilde kolluk kuvvetine müracaat etmemesi suçundan yakalama emri ve 600 TL adli para cezası bulunan ET, cinsel istismar olayının şüphelisi MB ve kasten yaralama olayının şüphelisi MED isimli şahıslar yakalanıp AA ve ME tutuklanarak cezaevine gönderildi. Arsuz Konarlı Mahallesi'nde bir iş yerinde meydana gelen hırsızlık olayının şüphelisi BAI Hatay Emniyet Müdürlüğü görevlilerince yakalanarak gözaltına alındı. Ayrıca suça konu 5 adet tam altın, 38 adet çeyrek altın, 1 adet altın bilezik, 24 adet 200 TL'lik banknot, 2 adet 22 ayar 1 gram altın, 1 adet 24 ayar 1 gram altın, 2 adet altın kolye, 1 adet altın bileklik ele geçirildi. Olayla ilgili olarak şahıs hakkında adli işlem yapıldı. Hatay Emniyet Müdürlüğü görevlilerince göçmen kaçakçılığı ile mücadele kapsamında Defne uygulama noktasında durdurulan araç içerisinde yapılan aramada üzerlerinde herhangi bir tanıtma kartı olmayan ve ülkemizde geçerli oturma izni olmadığı anlaşılan 20 göçmen şahıs tespit edildi. Olayın şüphelisi MMM yakalanmış, sevk edildiği adli makamlarca tutuklanarak cezaevine gönderildi. Mağdur göçmen şahıslar işlemleri sonrasında İl Göç İdaresi Müdürlüğü'ne teslim edildi.